İzmir Enternasyonel Fuarı'nın yıldızı olan Karşıyaka Belediyesi bu kez de Anadolu'nun farklı renklerini aynı standta buluşturdu. Aynı gece sergilenen zeybek ve horon gösterileri ziyaretçilerin beğenisini kazandı.
Zeybek, horon, aşukla maşuk hepsi ve daha fazlası 84. kez kapılarını açan İzmir Enternasyonel Fuarı'nın Karşıyaka standında ziyaretçilerle buluştu. Fuarın en beğenilen ve en çok dikkat çeken standları arasında yer alan Karşıyaka Belediyesi'nin 180 metrekarelik dev standı Anadolu'nun farklı renklerini bir araya getirdi. Her gün binlerce ziyaretçiyi ağırlayan standta farklı yörelere ait zeybek, horon ve aşukla maşuk gösterileri büyük beğeni kazandı. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar da eşi ve çocuklarıyla birlikte gösterileri izleyenler arasındaydı. Başkan Akpınar, fuarın açılışından bu yana standımıza, hizmetlerimize gösterilen ilgi ve alaka bizleri çok mutlu etti. Birlik ve dayanışmaya ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde Anadolu'nun farklı renklerini standımızda yansıtmak da oldukça keyifliydi. Herkesi bekliyoruz diye konuştu. Standta ayrıca Karşıyaka Oda Orkestrası dinletisi ve minik sporcuların jimnastik gösterileri de ziyaretçilerden tam not aldı. Eğlenceli programlar, önemli konuklar ve farklı etkinlikler 6 Eylül tarihine kadar Karşıyaka Belediyesi standında ziyaretçilere açık olacak.
Bayraklı Belediyesi kullanılmayan